Survivor! Evet, birazcık vardım. Videomuza geçmeden önce lütfen ama lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. Lütfen. Hadi lan. Hadi abone ol hadi. Hadi bak. Bu arada abone ol, like at. Bildirimleri aç. Arkadaşlar ben size diyorum Ege varıyorum. Ekrana katılmak isteyenler yorumların altına katılmak istiyorum diye benimle mesaj göndersin, ben buradan bakıp oradaki soruları cevaplayacağım. Veren tüm cevapları da sizinle paylaşacağım. Şimdi videoya geçiyoruz. Lan, ne oluyor ya? Ya hayır ya. Lan. Ya ciddi misin? Galiba Minecraft. <laughs> Evet, bunu sandığımız kitaplar var. Güzel. Lan oğlum ben bir daha Survivor yapacağım. Tamam şimdi. Şimdi yapabiliriz arkadaşlar şöyle. sekiz tane güzel. Şuraya. Şuraya, şuraya. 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 Ya. <laughs> Şöyle alalım. Kırmak istemiyorum aslında. Hızlıca kıralım. Şu odunu niye kıralım? Ya alışkanlık işte arkadaşlar. Kırmadan edemiyoruz. Etmeyiz. Hardcore serisi istiyorsanız yorumlara yaz. Hardcore serisi. Ne yaptım lan az önce? Banladım lan o oradakini. Evet, evet. Çok akıllıyım. Arkadaşlar bu arada benim gerçek skinim böyle, o Dream videosu sadece Dream olarak bir gün geçirme videosu. Yani o benim gerçek skinim değil. Değil de haberiniz olsun. Kazma. Let's go. Ay bu arada bende bir var galiba.
Dur dur dur, sen de bana yardım olacaksın kömür. Yani unutmadım sanma. İş. Ronaldinho seni unutur mu lan? Kro. Gel bakayım bir elimi öp. <laughs> Eskiden benzedim arkadaşlar. Tam bir kabadayı. Evi kaçı da yedin. Lan oğlum taş yok ki. Hadi da. <laughs> Haydi şarkısını biliyorsan like et. Let's go. No. Lan oğlum ödüm koptu ya. Oyunum oyunum eklendi diye. Öf ya, Java'ya da ne kadar para veriyorum. Şimdi o kadar çok para verdim biliyor musun? Let's go. Ya oyun tersine mi oynuyorum? You. Arkadaşlar benim Zantuş işte ya. Ya ben bu videoyu kısa çekmek istiyorum. Bölüm bölüm yani. Bölüm bölüm çekeceğim. O yüzden her dakika bekliyorum. Oh, sınırsız yemek. Biz bir ya staff gibi bir şey oldu. Ya gel lan. Aslında yemeğimiz var mı? Okay, let's go, let's go. Demirci var mı? Demirci, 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 ne olur, ne olur. Ne olur demirci, ne olur. Ne olur. Benim gibi bir proya lütfen, lütfen demirci. Let's go. Havuzumda kıtlık oldu ya. Hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hiçbir şey bilmem. He, sen de koy. Hadi lütfen demirci olsun. Demirci.
Hani bilmem ne hareketleri yapıyor. Ya bu varsa kesin yoktur demirci ama biz yine de bir arayalım. Ya bir kez de şansım yaver gitmiyor ya arkadaşlar, görüyor musun? Eray'ın bir kez bir şarkısı gitmiyor. Hadi açık adım Eray, haberiniz olsun. Yakışıklı bir ad değil mi? Herkesin, her kız, her adam bu Eray adını sahip olma ama kız sahip olmayabilir. <laughs> Komik ya. Şöyle şöyle şöyle. Let's go. Yok. Yok. Aa, yatak. Tamam. Lan of, çok bayağı karnım acıkmış. Yiyelim. Yiyelim de doyalım kanka. Şu an demir golemimiz yok mu lan? Demir golemimiz yok lan. Ha var. Ha, şöyle. Ya şu anda ben bu demir golemi şuraya çekmeyi düşünüyorum. Bir başlangıç yapabilir miyiz? Ya arkadaşlar keser mi? Arkadaşlar. Ben ne bakıyorsun yavrum? Ya arkadaşlar o kadar cesaretim yok galiba. Ananı ananı. Tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Let's go. Allah kahretsin, ben bunu unuttum. Ooh, let's go let's go let's go. Let's go. Let's lan. Lan oğlum o kadar mı noobsun ya? Noob golem, noob golem, noob golem. Yapıştır mı sen? Yapıştır mı? Lan lan. Niye vuramıyorum ben bu piçi? Ananı gel lan. Lan ne diyorsun lan sana? Ağzını burnunu kırarım seni. Lan hadi lan öl. Oh be, kaç demir veriyor? Kaç demir verdi? üç. Demir ya. Demir golem senin için dört stack. <gasps> Let's go! İki portal. İki portal var. İki portal. Let's go. Oğlum bu kadar büyük iki portal yoktu yani. Bu kadar küçük de iki portal yoktu. Ya kafam çok gitti. Üç. Ya. Yani çok başka daha iyi, daha çok istediğim şeyler de var mesela. Evet çok komik ama abone olmanızı istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. İlk bir bakalım. Tamam. Hadi. Lan oğlum buranın sandığı. Arkadaşlar buranın. Ya sandık nerede?
Let's go. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, son yeni video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Evet, yeni video isteyenler yorum atsın, like etsin, like et. Evet. Hadi görüşmek üzere. Sizi seviyorum.